Sonraki e, oturumumuz obezitede medikal tedavi yöntemleri ve geleceği. Fahri Bayram Hoca e, moderatör olarak kendisini davet ediyorum.
Değerli hocalarım, kıymetli arkadaşlar, öncelikle e, Oktay Hoca'ya ve Düzenleme Komitesi'ne teşekkür ediyoruz. İki senedir bu kongrede medikal tedavinin geleceğini e, anlatalım diye bize görev veriyorlar. E, biz geçen hafta da beraberdik. Geçen hafta da çok güzel bir toplantı yaptık. E, Türkiye Endokrin Metabolizma Derneği, Türkiye Obezite Araştırma Derneği ve üç tane cerrahi derneklerine ilk defa bir araya geldik ortak bir konsensus için. Çok güzel bir toplantı oldu. Bundan sonra da daha sık sık görüşeceğiz. Hep beraberiz, hep birlikteyiz bu soruna çözüm olmak için. Şimdi ben değerli arkadaşım Türkiye Endokrin Metabolizma Derneği'nin obeziteyle ilgili sorumlu e, hocası Sinem Kıyıcı hocamı davet ediyorum Bursa'dan. Bize e, yirmi beş dakikada herhalde medikal tedavi anlatacak, herhalde beş on dakikada bir tartışma e, kısmı bırakacak. Buyurun Sinem Hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de öncelikle e, düzenleme komitesine e, çok teşekkür ediyorum nazik davetleri için. E, bugün sizlere hem e, günümüzde kullandığımız medikal tedavilerden hem de yakın gelecekte e, kullanıma girmesi e, beklenen medikal tedavilerden bahsedeceğim. E, İlaçlara geçmeden önce kısaca beynin iştah kontrolü üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi aslında iştahın ana kontrol merkezi hipotalamus. E, iştah aslında beyinde üç farklı e, sistem üzerinden kontrol ediliyor. Bir tanesi homeostatik düzenleme, yani açlığa dayalı düzenleme. Burada e, periferden gelen adipoz dokudan, pankreastan, mideden gelen peptitler e, hipotalamusa gelerek e, açlık ya da tokluk sinyali oluşuyor ve yeme düzenlenmesi yapılıyor. Dediğim gibi bu aslında e, vücuttaki e, depolarla ve oradan gelen sinyallerle ya da sindirim sistemindeki sinyallerle ilişkili bir yeme düzenlenmesi. Diğeri ise zevke dayalı e, yeme, hedonik yeme. Bunun merkezi ise mezolimbik sistem ve burada aracılık eden nörotransmitter e, dopamin. Yani insanlar aslında sadece aç olduğu için e, yemeyen e, canlılardan e, bir tanesi.
Ee, yine üçüncü bölgede prefrontal korteks, burada da yemeğe karar verme var. İşte eğer davranış değişikliği ya da davranış tedavileri uygulayacaksanız da bu bölgenin e, hedeflenmesi gerekiyor yeme kontrolü sağlanması anlamında. E, şimdi tabii e, hepimiz aslında e, konuya vakıfız. E, yaşam tarzı e, değişikliklerine farmakoterapinin eklenmesi e, kilo kaybı anlamında daha başarılı. Ne yaşam tarzı değişikliklerinin tek başına uygulanması ne de farmakoterapinin e, tek başına uygulanması e, bu ikisinin kombine edilmesi kadar yüksek oranda başarı sağlamıyor. Dolayısıyla farmakoterapi kullanacaksanız bile öncelikle bu hastalarda mutlaka yaşam tarzı değişikliklerini hedefleyen yaklaşımları da planlanması gerekiyor. Ee, ne zaman medikal tedavi kullanıyoruz? Hem uluslararası hem ulusal kılavuzlara baktığımızda eğer kişinin beden kitle indeksi yirmi yedinin üzerindeyse ve eşlik eden obezite ilişkili komorbid hastalıkları varsa farmakoterapi düşünülebilir. Yine beden kitle indeksi otuzun üzerinde olanlarda e, komorbid hastalıklar olsun ya da olmasın farmakoterapi e, başlama indikasyonumuz var. E, baktığımızda e, dünyada ve ülkemizde de maalesef çok sayıda aslında kullanabileceğimiz antiobezite ajanı yok ama belki sevindirici bir haber, gerçekten en e, çok çalışmanın yapıldığı alanlardan birisi. E, çok sayıda faz iki, faz üç çalışma yürüyor. Zannederim ki yakın gelecekte çok daha fazla e, ajanı kullanma şansına sahip olacağız. E, şu anda kullanılmakta olan ajanlara baktığımızda başlıca aslında iştah kontrolü üzerinden etkili ajanlar olduğunu görüyoruz. E, bir tek bunların dışında e, lipaz inhibitörü olan orlistat var. Orlistat e, uzun yıllardır e, hem ülkemizde hem yurt dışında kullanılmakta olan bir ilaç. E, yağların parçalanmasını e, inhibe ederek, dolayısıyla emilimini azaltarak bir enerji açığı e, çıkmasını sağlıyor ortaya ve e, bu şekilde kilo kaybı e, üzerine etkili. Baktığımızda yalnız etkinlik olarak çok e, da yüksek potansiyel olmadığını görüyoruz. Yaklaşık yüzde beşler dolayında bir e, kilo kaybı sağladığı gösterilmiş çalışmalarda. E, yine yüzde beş ve on üzerinde kilo kaybı sağlanan hasta oranına baktığımızda yaklaşık yüzde yetmiş iki hastada yüzde beş ve üzerinde, e, yaklaşık yüzde kırk hastada da yüzde on ve üzerinde kilo kaybı sağlayabildiği gösterilmiş çalışmalarda. E, aslında sistemik emiliminin olmaması nedeniyle çok da e, ciddi sistemik yan etkiler beklediğimiz bir ajan değil. E, genelde güvenli kullanabildiğini söyleyebiliriz ama kullanımın sınırlayan en önemli yan etkilerinden birisi gastrointestinal yan etkiler. Özellikle yağ içeriğini e, diyette azaltamıyorsa birey e, hem gaz şikayeti hem de steatore e, çok şiddetli olabiliyor. Yine uzun süre kullanımında yağda emilen vitaminlerde eksikliklere yol açtığını unutmamak gerekiyor. Bu noktada hastalarda replasman ihtiyacı olabiliyor.
E, ülkemizde yok ama belki e, kullanan hastalarınız olabilir. Yurt dışından zaman zaman bu tür hastalar e, geliyorlar e, ellerinde ilaçlarıyla. Bir ajan naltrekson bupropion kombinasyonu. Bu yine e, merkezi e, sinir sistemi üzerinden etkili. E, bupropion proopiomelanokortin nöronlarını stimüle ederken e, naltrekson da e, bu nöronların e, inhibisyona e, yol açan melanokortini e, inhibe ediyor ve dolayısıyla sinerjistik etkiyle yine iştah üzerinden etkili ajanlar bunlar. Baktığımızda yüzde altı nokta dörtler civarında bir kilo kaybı bildirilmiş çalışmalarda, yine çok yüksek potansiyeli olmayan ilaçlardan bir tanesi. E, bir diğer ajan fentermin topiramat kombinasyonu. E, Avrupa'da yok, Amerika'da kullanılıyor bu ilaç sadece. E, fentermin tek başına da kullanım onayı almış durumda Amerika'da ama kısa süreli kronik kullanımda değil. E, fentermin artı topiramatın ise sinerjistik etkisi olduğu gösterilmiş. Fentermin nöroepinefrin ve dopaminin e, sekresyonuna artışına neden olurken topiramatın da GABA modülasyonu üzerinden etki gösterdiğini biliyoruz. Aslında baktığımızda kullanılan oral tedaviler anlamında etkili ajanlardan bir tanesi yüzde on iki nokta dörtlere varan kilo kaybı sağlamış ama etki mekanizması gereği e, yan etkiler e, daha fazla görülebiliyor bu ajanlarda ama bizlerin e, çok tecrübesi yok tabii bu ajanlar ülkemizde olmadığı için. E, Esasen tabii dünyada ve ülkemizde kullanılan en önemli antiobezite ajanlarından bir tanesi liraglutid. E, liraglutid e, aslında endojen G L P bir analoğu. E, ama endojen e, bu e, peptidi yıkan enzime dayanıklı bir formülasyon. E, günde tek doz uygulanıyor. E, baktığımızda endojen G L P bir aslında e, vücudumuzda tokluğu e, arttıran, doymayı sağlayan, açlığı azaltan ve dolayısıyla besin tüketimini de e, azaltan bir peptit. Yine glukoz regülasyonu üzerine önemli etkileri var bu peptitin. İnsülin salınımını uyarıyor, glukagon sekresyonunu baskılıyor. Yine gastrik asit sekresyonunu azalttığını ve gastrik boşaltmayı yavaşlattığını e, biliyoruz. Dolayısıyla bir G L P bir analoğu olan liraglutid de e, esasen e, obezitede bu merkezi etkileri dolayısıyla kullanılıyor. Burada e, iştahı e, arttı, e, baskılayan e, yönde bir etkiye yol açıyor hipotalamustaki nöronlar üzerinde. E, ve dolayısıyla aslında hastanın e, kullanılan diyete uyumunu arttırarak e, fayda sağlamış oluyor kilo kaybı anlamında. E, scale çalışmaları, faz üç çalışmaları scale çalışmaları olarak adlandırılıyor. Obeziteli bireylerde, diyabetli bireylerde yapılan çalışmaları var. Baktığımızda ortalama kilo kayıplarının yüzde sekizler civarında olduğunu söyleyebiliriz. Yine kilo geri alımının önlenmesi anlamında da yapılmış çalışmalar var. O noktada da fayda sağlayan bir ajan. Tabii çalışmalarda aslında hep ortalama kilodan e, bahsedilir ama e, bireysel olarak değerlendirdiğimizde bu oranların çok çok üzerinde kilo kaybı sağladığını gördüğümüz hastalarımız da oluyor e, aslında.
Ee, yine kategorik kilo kaybı anlamına baktığımızda yüzde beş ve üzerinde e, kilo kaybeden hasta oranı yüzde altmış üç e, olarak gerçekleşiyor. yüzde on ve üzerinde ise yüzde otuz üçlerde, yani üç hastadan birinde yüzde on ve üzerinde kilo kaybı sağladığı gösterilmiş. E, aslında en başta biz liraglutidi bir e, diyabet ajanı olarak kullanmaya başlamıştık. Antihiperglisemik ajan olarak kullanmaya başlamıştık. Hatırlarsanız pankreas üzerine de insülin etkilerinin olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla tabii ki özellikle diyabetik bireylerde A bir C kontrolünü de sağlama anlamında faydalı bir ajan. Bu hastalarda daha öncelikle tercih etmek gerekiyor. Ee, tabii ki en sık gördüğümüz yan etkiler gastrointestinal yan etkiler. Özellikle bulantı, kusma sık olabiliyor ama doz titrasyonu yapılması, yavaş titrasyon yapılması ve beslenme ile ilgili bir takım önerilerle aslında bunu kontrol altında alabiliyoruz ve zaman içinde de azalıyor. Yani çok da sınırlayıcı bir faktör olarak karşımıza çıkmıyor. Hatta bir miktar e, tabii bulantısının olması yeme kontrolünü sağlama anlamında fayda bile sağlayabiliyor. Ee, özellikle kardiyovasküler sonlanım açısından da diyabet çalışmalarından biliyoruz ki etkili bir ajan, yani e, kardiyovasküler e, sonlanım noktalarına ulaşmasını hastaların azaltıyor. O açıdan da e, iyi bir ajan olduğunu söyleyebilirim. E, semaglutid ise e, yine ilk önce diyabet e, onayı almış olan bir başka G L P bir reseptör agonisti. Baktığımızda liraglutide kıyasla e, yarılanma ömrü çok daha uzun. Dolayısıyla haftada bir kez yapılıyor. E, benzer mekanizma ile etkiliyor. Fakat plazma konsantrasyonlarına baktığımızda liraglutide kıyasla çok daha uzun ve çok daha kararlı bir plazma konsantrasyonu oluşturduğu gözlenilmiş ve dolayısıyla bu da bize klinikte daha potent bir ajan olarak dönüşünü sağlıyor. STEP çalışmaları obeziteli bireylerde gerçekleştirilmiş çalışmaları gördüğünüz gibi yüzde on yedilere yüzde on sekizlere ortalama ulaşan kilo kaybı sağladığı gösterilmiş. E, bu tabii bugüne kadar e, onaylanan bir antiobezite ajanıyla sağlanan en yüksek değerler. E, yine kategorik kilo kaybı anlamında baktığımızda yüzde on beşi üzerinde kilo kaybına ulaşan e, bireyler yüzde ellinin üzerinde yüzde altmışlara varan oranlarda e, bildirilmekte. E, benzer yan etkileri var. Diğer G L P bir reseptör agonistleriyle gastrointestinal yan etkileri benzer ama genel olarak güvenli ajanlar olduklarını söyleyebiliriz şu anki bilgilerimizde. Yine kardiyovasküler sonlanım noktaları anlamında da etkinliği gösterilmiş bir ajan. Toparlamak gerekirse şu andaki e, yansıda e, kullanılmakta olan antiobezite ajanlarını görüyorsunuz. E, burada semaglutid yüzde on beş ortalama yüzde on beş on yedilik oranlarla e, ön plana çıkan bir ajan ve yine yüzde elli kadar hastanın üzeri, e, fazlasında yüzde on beş ve üzerinde kilo kaybı sağladığı gösterilmiş ki, yani bu aslında tabii kilo geri alımlarını da hesaba e, katarsanız e, cerrahi sonuçlara yakın sonuçlar. Dediğim gibi çalışma sonuçları böyle olmakla birlikte kullananlarda aslında gerçek hayatta çok daha e, da iyi e, gözlemler elde edildiği e, bildiriliyor. Fakat hali hazırda ülkemizde yok.
Ee, yakın zamanda bir review e, yayınlanmıştı. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Fayda zarar oranı anlamında kullanılan antiobezite ajanlarını irdelemişler. Burada e, en e, bu anlamda dengeli olan ajanların G L P bir reseptör agonistleri ve fentermin topiramat kombinasyonu olduğu gösterilmiş. Yalnız burada G L P bir reseptör agonistlerinde baz alınan çalışmalar daha çok liraglutid ile ilgili çalışmalar. Çünkü o dönemde daha semaglutid ile ilgili çalışmaların büyük kısmı e, sonuçlanmamış olduğu için dolayısıyla belki hani çok daha açık ara önde olduğunu söyleyebiliriz semaglutidin kullanıma girmesinden sonra e, fayda zarar oranı anlamındaki bu ilaçların. Birazcık da yeni ajanlardan bahsetmek istiyorum. Konuşmamın başında bahsetmiştim. Gerçekten çok fazla sayıda e, ilaç çalışılıyor antiobezite anlamında ve bir kısmı da faz üç aşamasına gelmiş durumda. E, ama en ümit e, vaat edenlerin e, bağırsak hormonları agonistleri, antagonistleri olduğunu söyleyebilirim e, çalışılanlar açısından. Burada pek çok ajan var gördüğünüz gibi çalışması devam eden. Tabii ki bunlardan tek tek bahsetmeyeceğim ama özellikle bahsetmek istediğim e, dual ya da triple agonist olarak adlandırılan ajanlar. E, G L P bir agonistlerini zaten söylemiştim antiobezite ajanı olarak kullandığımızı. Şimdi G I P kombinasyonuyla birlikte e, dual agonistler e, kullanıma girmek üzere. E, yine glukagon e, üzerinden etkisi olan triple agonistlerin de çalışmaları yürümekte. E, bunlar e, yani farklı peptitlerin e, peptitler üzerinden etki ajan, eden ajanların e, daha yüksek oranda kilo kaybı, e, kaybı sağlayacağı yönünde e, bulgular mevcut. E, şu an için e, dual G L P bir G I P agonisti e, olarak e, kullanılmakta olan ajan e, tirzepatid. Tirzepatidin e, diyabetle ilgili SURPASS çalışmaları vardı. Öncelikle diğer ajanlarda olduğu gibi önce diyabetik hastalarda diyabet tedavisi anlamında denenmiş ajanlar. Burada diyabetle ilgili sonuçlarını görmüyorsunuz ama kilo kaybı ile ilgili sonuçlarını görüyorsunuz. E, bu çalışmalarda yüzde onlarda kilo kaybı, yüzde onları aşan kilo kaybı sağlanan, e, sağladığı gösterilen tirzepatidin yürümekte olan e, kilo üzerine çalışmaları da var. Fakat bu çalışma sonrasında, çalışmalar sonrasında A bir C anlamında da etkinliği gösterildiği için on üç Mayıs iki bin yirmi ikide tip iki diyabet tedavisi için F D A onayı aldı tirzepatid. Ancak obezite ile ilgili çalışmaları halen devam ediyor. Obezite ile ilgili SURMOUNT çalışmaları var. E, geçen yıl ilki açıklanmıştı Nisan iki bin yirmi ikide, gerçekten çok ses getirdi. E, çünkü ortalama kilo kaybının yüzde yirmi nokta dokuz olduğu gösterildi bu çalışmanın sonunda. Yine yüzde yirmi ve üzerinde kilo kaybı sağlanan hasta yüzdesi yüzde elli yedilerdeydi ki gerçekten bu e, oldukça heyecan yaratan bir e, çalışma sonucu olarak e, karşılandı.
E, hemen birkaç gün önce de SURMOUNT iki çalışması yayınlandı. SURMOUNT bir çalışması obeziteli ve fazla kilolu bireylerde gerçekleştirilen bir çalışmayken SURMOUNT iki çalışması aynı zamanda diyabeti olan bireylerde kilo kaybı etkinliği üzerine yapılmış bir çalışma. E, diyabeti olmayan bireylere göre kilo kayıp oranlarının bir miktar daha düşük olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yüzde on beşler dolayında kalmış ama aslında tüm çalışan ilaçlar için bunun böyle olduğunu söyleyebiliriz. Diyabetik hastalarda muhtemelen başka faktörlerin de araya girmesinden nedeniyle birazcık daha kilo kaybı sağlamak diyabetli olmayan bireylere göre daha düşük oranda gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Ve zannedersem bu çalışmadan da sonra iki bin yirmi üç bitmeden tirzepatid F D A onayı, onayı alması bekleniyor bu yılın sonuna ulaşmadan. Ee, bir de kagrelintidden bahsedeyim. Bu bir amilin analoğu aslında. Kilo kaybettirici etkisi olduğu gösterilmiş. Çalışmalarında yüzde ona varılan oranlarda kilo kaybı sağladığı gösterilmiş ama tek başına kullanımı düşünülmüyor aslında. Daha çok semaglutidle birlikte e, üretici firma kombinasyon şeklinde kullanıldığında sinerjistik etkili daha yüksek bir kilo kaybı oranına ulaşabilir miyiz diye bu ajanı test ediyor. E, ilk pilot çalışması kagrelintid ve semaglutid beraber kullanılmış. yirmi haftalık bir çalışma yüzde on yedilere ulaşmış. Dikkat edin, daha önce yüzde on yedi oranlarını telaffuz etmiştim fakat onlar genelde bir yıllık tedavi sonuçlarıydı. Burada yirminci hafta gibi bir haftada e, beraber kullanıldığında yüzde on yedi nokta üçlere ulaşmış gözüküyor. E, bakacağız, göreceğiz tabii çalışmalar ne verecek. E, gerçekten bu da bir alternatif olarak karşımıza çıkacak mı? E, bir de çok kısa monogenik obeziteden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz biz genellikle aslında poligenetik obeziteyle uğraşıyoruz. Yani karşımıza gelen hastaların pek çoğu böyle. E, monogenik obezitenin prevalansı düşük diyebiliyoruz ama gerçek anlamda da aslında sıklığını çok da bilmiyoruz. Çok da çalışmadığımız için ama işte yüzde birlerden yüzde sekizlere varan oranlarda bildiriliyor. Bunun içinde kullanılmakta olan onaylı bir ajan var ve ülkemizde de aslında gen mutasyonu gösterildiğinde getirilebiliyor. Hani farkındalık yaratmak anlamında bunu buraya koymak istedim. Bildiğiniz gibi e, monogenik e, obezite dediğimiz proopiomelanokortin leptin reseptörü ya da P C S K bir genindeki mutasyonlara bağlı olarak melanokortin dört reseptör yolağında fonksiyon bozukluğu sonucu oluşuyor. Nasıl tanıyabiliriz bu hastaları? Bir kere çok erken yaşta obezite başlıyor bunlarda. Çok kuvvetli aile hikayesi var. Yani bütün bireyler obeziteli. E, genellikle kırkın üzerinde e, bir beden kitle indeksi görüyoruz. Çok dirençli hastalar ve hiperfajisi çok belirgin hastalar oluyor. Böyle bireylerde e, şüphelenip e, gen analizini yaptırdığınız takdirde setmelanotid isimli ajan e, kullanılabiliyor. Ülkemizde de kullanılabiliyor dediğim gibi e, ve yaklaşık yüzde seksen hastada da yüzde onun üzerinde kilo kaybı indüklediği gösterilmiş. Çünkü bunlar gerçekten diğer tedavilere çok dirençli bireyler. E, o yüzden bu konuda da bu, e, burada e, bahsetmek istedim.
Ee, teşekkür ediyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu fotoğrafta geçen haftadan, geçen hafta Fahri Hocam'ın da bahsettiği gibi İstanbul'da Obezite Cerrahisi Derneklerinin katılımı, T E M T ve TOAD işbirliğiyle gerçekleştirilen bir obezite cerrahisi multidisipliner toplantısına katılmıştık. Çok da güzel ve verimli geçtiğini e, düşünüyorum. Oktay Hocamız da e, oradaydı. İnşallah bu toplantılar çoğalır e, ve güzel bir işbirliği içinde daha iyi noktaya getirebiliriz obeziteyle ilgili durumu ülkemiz için diye temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Sinem Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Hem kısaca, net, mesajları da net ve de özetledi. Ee, tartışmaya katılacak varsa buyurun hocam.
Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim. Ee, kaçırmış olabilirim ama şunu sormak istiyorum. Tecrübelerinize de dayanaraktan liraglutidin, yani namı değer Saxenda ile ilgili uzun dönem kullanımda e, herhangi bir yan etki veya da herhangi te- tecrübeniz var mı?
Ee, Bizim de uzun süreli kullanan hastalarımız var ama literatüre de baktığımızda üç yılı geçen çalışma verileri olduğunu ve güvenli olduğunu biliyoruz. Zaten aslında biliyorsunuz obezite tedavisinin ne kadar süreli olması gerektiği, acaba tıpkı işte diyabet ya da hipertansiyon gibi aslında kronik bir tedavi mi olması gerektiği çok tartışılıyor son dönemde. Nasıl ki biz hastanın tansiyonunu antihipertansifleri verip regüle ettikten sonra regüle oldu diye kesmiyorsak, aslında madem ki bu bir hastalık, e, niye obezite ilaçlarını kesiyoruz? Bunları acaba daha uzun mu süre kullanmalıyız ya da aralıklı mı kullanmalıyız aslında hayat boyu gibi tartışmalar son derece popüler e, bu alanda. E, ama minimum aslında iki yıla yaklaşan sürelerde kullanması öneriliyor bu ajanların. Neden öyle? Çünkü aslında vücuttaki bir takım e, kilo e, verilmesi sonrası oluşan e, e, yanıtlar var. Nöroregülatör yanıtlar var. Haz, bir şekilde vücut alışmış olduğu set point'e kiloyu geri döndürmek istiyor ve siz erken dönemde ilacı keserseniz e, bu geri kilo geri alımı daha sık olabiliyor. O yüzden e, zaten bir yıl, iki yıllık tedaviler e, önerilmekte ama dediğim gibi üç yılın üzerinde e, çalışma sonuçları var, e, güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Biz de kullandığımız hastalarımız var, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Kaldı ki liraglutid aslında biliyorsunuz bir antidiyabetik ilaç olarak da kullanılıyor. Birazcık daha düşük dozda kullanılıyor. Zaten orada kronik kullanımı onaylanmış ve işte neredeyse on on beş yıllık e, verileri de birikmiş bir ilaç. Dolayısıyla güvenli olduğunu söyleyebilirim şu andaki sonuçlara bakarak. <laughs> Hı hı.
Tabii.
Hı hı.
Şimdi ben sorunuzu anladım. Mesela müsaade edersen ben şey yapayım.
Tabii buyurun hocam.
Şimdi tabii her hastalık gibi obezite bireysel yaklaşılmalı. Bazı hastayı altı ay kullanıyorsunuz, bakıyorsunuz otuz kilo vermiş, üç ay sonra tekrar alıyor. Bu tür hastalarda tabii cerrahi düşünmek lazım. Ama Sinem Hoca'nın dediği gibi diyabetli hastada kullanıyorsun. Obez diyabetli hasta, orada durum farklı. Hastaya göre değerlendirmek lazım.
Bir de diğer ilaçlar, mesela e, Saxenda dışında şimdi semaglutid var. Herkes getiriyor dışarıdan, İstanbul'da şeyde el altından geliyor. Onun dışında tirzepatid, Amerika'da bin kırk dolar bir aylık şeyi. İşte preparat isminde söylemen işte Mounjaro diyor, getiriyorlar böyle hastalarda çok takip ediyor. Daha fazla şey, biz onun çalışmasındayız da şu anda. Mesela tirzepatidin ben Saxenda'dan şeyden, semaglutid'den daha da onunla hep çalışması yaptım. Çok da etkin düşünüyorum ama sizin sorduğunuz soru şu, özellikle pankreas açısından. Tabii hastayı değerlendirmek lazım. Rutin olarak hiçbir şeyde işte ilacı başlarken ultrason yapın, safra kesesi taşına bakın, şuna bakın diye şey yapmıyor. Ama düşünün, trigliseriti bin beş yüz olan bir hastada, kan şekeri de çok olan bir hasta ben kullanmam bu riskli hasta. Yani safra kesesinde taş var. Tecrübelerimi her zaman da söylerim. Ee, en çok kullanılan yaklaşık herhalde iki binden fazla hastam var kullandım. Ee, mesela ben yaptırıyorum hepsini ultrason. Ama eğer safra kesesinde taş, multipl ufak taşlar varsa vermiyorum. Ama büyük bir tane taşı var, iki iki buçuk santim. O zaman e, veriyorum. Yani bunları da hastaya göre değerlendirmek lazım. Bu şekilde yaklaşmak lazım. Alper Hocam buyurun, siz bir ekleme soru herhalde.
Hocam teşekkürler. Sinem Hocam teşekkürler. Ee, yan etkilerine benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Konuşuldu. Bir kanser riski yine e, belki ilave edilebilir. E, kemirgenlerde gösterilmiş e, medüller kanser riski. Ama yakın zamanda bir de bir meta-analiz vardı. Geçen hafta da konu edildi. E, minimal de olsa e, bu, bu ilacı verirken yani ailede medüller kanser olup olmadığına bakmakta fayda var. Ben hazır cerrahi bir toplantıda olduğumuza göre e, cerrahi sonrası hastalarla ilgili G L P bir agonistlerin bir iki endikasyonu hakkında konuşmak istedim müsaadenizle hızlıca. Bir tanesi kilo geri alımı. E, bu, bu, bu konuda etkili ve kullanıyoruz e, geri alım öyküsü olan hastalarda. İkincisi dumping. Çok düşük dozlarda dumping sıkıntısı olan hastalarda da e, çok düşük dozlarda kullanmanın faydalı olduğunu görüyoruz G L P bir agonistlerinin. E, bu konuda da hani e, data e, belki Sinem Hoca bakmışsa bize söyleyebilir. Ama hani günlük pratikte kullandığımız bir uygulama biçimi olduğunu hatırlatmak istedim.
Teşekkür ederiz. Başka? Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikli olarak sadece bilgilenmek için soruyorum. Siz bu tedavi verdiğiniz hastalara aynı zamanda psikolojik destek de veriyor musunuz? Ve yakın diyetisyen takibinde tutuyor musunuz? İkincisi, biz bariyatrik metabolik cerrahide bahsetmiş olduğunuz slaytlarınızdaki bütün hormonların Daha fazlasını aktif ediyoruz. Mesela G L P bir hormonu yanında oksantolmodulin peptit Y'yi de aktif ediyoruz. Fibroblast growth faktörü de aktif ediyoruz. Hastanın yemesini kısıtlayıcı işlemler de yapıyoruz. Mesela gastrik bypass'ta çok küçük bir poş yapıyoruz hastalara. İnce bağırsağın bir kısmını emilim dışında bırakıyoruz ama ilerleyen zamana doğru hastalar yeniden e, kilo alıyorlar. Yani yaşam stilini değiştirmedikleri süre içerisinde hangi işlemi yaparsak yapalım, hangi ilacı kullanırsak kullanalım maalesef başarılı olamıyoruz. Sonuçta hastalar belli bir dönem kilo veriyor ama sonra tekrar kilo alıyor. Bir de bu çalışmaların randomize kontrollü çalışmaları var mı? Yani rastgele hastaların e, belirlenip bir kısmına e, diyet tedavisi sadece spor, yaşam stili değişikliği, bir kısmına ilaç, bunları kombin eden çalışma var mı? Sadece bilgilenmek için söyledim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Bahsettiğim çalışmalar randomize kontrollü çalışmalar, liraglutid ve semaglutidin, yani bir grup plasebo artı yaşam tarzı değişikliği almış durumda. Dolayısıyla güvenilir kanıt düzeyi anlamında çalışmalar bunlar. Ee, yaşam tarzı değişikliği ile ilgili söylediğiniz şeylere katılmamak mümkün değil zaten. Siz hangi tedavi uygularsanız uygulayın, ister medikal tedavi, ister cerrahi tedavi, yaşam tarzı değişikliğini gerçekleştiremiyorsanız ve hasta bunu yapma konusunda istekli değilse hasta mutlaka kilo geri alıyor. Aslında hem cerrahi tedavi hem ilaç tedavi bence bizim yaşam tarzı değişikliklerini uygulamaya adaptasyon noktasında e, hastalara daha çok katkı sağlıyor diye düşünüyorum. Çünkü örneğin bizim kullandığımız ajanlarda aslında herhangi bir termojenik etkisi vesairesi yok. Yani enerji harcanmasını arttırmıyor. Sadece iştahı azalttığı için hasta bizim diyet önerilerimize daha çok adapte olabiliyor, uyabiliyor. E, aşırı bir açlık ya da yeme isteği hissetmiyor. Dolayısıyla da tabii ki e, o noktada biz cerrahi yapalım, medikal tedavi verelim ama bir yandan hastaya doğru e, beslenmeyi, doğru egzersiz yapmayı, işte yeme stimuluslarını kontrol etmeyi, stresini kontrol etmeyi öğretelim. Bunu yapamazsak zaten kilo geri alımı maalesef kaçınılmaz oluyor. Bizim merkezimizde ben bu anlamda şanslı çalıştığım yerlerden birinde olduğunu düşünüyorum. Bizim merkezimizde bir obezite ve diyabet tanı tedavi merkezimiz var. Aynı zamanda Avrupa Obezite Merkezi, Avrupa Obezite Derneği tarafından da akredite nokta com olarak geçiyor. Onların kıstaslarını ve kriterlerini uyguladığımız için bu akreditasyona hak kazanmış durumdayız. Bizim birlikte çalıştığımız diyetisyenimiz, psikologumuz, fizyoterapistimiz, tabii ki cerrahımız var. E, gerekli hallerde de e, konsültasyon desteği de tabii alıyoruz. Çünkü işte bu hastaların kardiyak problemleri de oluyor, e, göğüsle ilgili problemleri de olabiliyor. E, gerçekten ben e, kendi merkezimizdeki, e, çünkü çok hani yaşam, sadece yaşam tarzı değişikliğiyle de çok başarı elde ettiğimiz hastalarımız var.
E, bu multidisipliner yaklaşımı sağlayabilmemizin önemli katkısı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka gelen her hastayı diyetisyenimiz görüyor, psikologumuz görüyor, testlerini yapıyoruz. Birebir çok sıkı takip ediyoruz, yakın takip ediyoruz. Hasta her istediği zaman bize ulaşabiliyor. Gereğinde ilaçla başlıyoruz, gereğinde e, cerrahiyle yönlendiriyoruz. Dolayısıyla sonuçlarımız daha iyi. Ama tabii her e, e, merkezinde bu şansa e, sahip olmadığını da biliyorum. Özellikle kamu için konuşacak olursak belki özel hastanelerde bu şartları sağlamak daha rahat olabilir. Ama olması gereken de bu. Yani biz de böyle gözlemliyoruz aslında günlük pratiğimizde.
Evet, son olarak Sayın Başkan buyurun.
Ben Fahri Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Endokrin ve cerrahi ekiplerini, derneklerini bir araya getirmesi konusunda büyük çaba sarf etti. Bundan sonra da yine birlikte çalışacağız. E, dahiliye gruplarının da medikal tedavi konusunda çok e, yoğun çalıştığını gördünüz arkadaşlar. E, uzun vadeli borca girmeyin. Her an ilacı çıkabilir. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, Sinem Hoca'ya, katılımcıya, soru soran herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki e, toplantıda buluşmak üzere. Şimdi de kahve molası var. Tekrar görüşmek üzere.